E yamuklarım, var mı bugün gündemimizde bir şey?
Aman kardeşim, off günümüz bugün. Az yatış istiyorum.
Sinan.
Var değil mi bir şey?
Evet. Ya dünden beri kafamda. Başta girmeyelim o topa dedim ama girmesek de olmaz. Ama hepinizin yardımı lazım.
Hallederiz oğlum.
Ya ederiz canım yardım. Neymiş peki?
Ela Hoca'nın kayıp oğlunu bulacağız.
Abi hocanın kayıp oğlu falan. Benim kafa oldu bir dünya.
Baba kaçırmış bebekken.
Böyle bir iz falan bir şey var mı? Bir ipucu ne bileyim.
Sen iyi misin lan? Sabahtan beri düşüksün böyle.
İyiyim ya, yok bir şey.
Ali, yani hoca oğlunun düzeni bozulsun istemiyor.
Hepimizin üzerinde emeği var hocanın. E çetete tabağı boş göndermez.
Ya ters teperse?
Biz bulalım. Gerisi hocada.
Nasıl bulacağız?
Hoca babamla eski arkadaş. Babanın ismini biliyordur mutlaka.
Hocanın T C kimlik varsa benim tanıdık memur var. Böyle hayat memat deriz, vicdan kasarız. Hallederiz bir şekilde, çalışır belki.
Yok. Yok onu oradan şey yapamayız, çeviremeyiz de. Hem zaten şimdi o çocuk öğrenirse çok üzülür ya. Düzeni bozulur, mahvolur. Hem hoca da korkuyor işte yani.
Ya nereden biliyorsun, mutlu olur belki. Bir tık cesaret ateşleyeceğiz. Bulduk diyeceğiz. Karar hocanın.
Ya ben inanmıyorum ya, inanmıyorum. Ya kendini arıyor Ali, çok saçma, kendini arıyor. Bulunca da
Kendini kaybedecek.
ya öğrenirse?
Öğrenmemiz gerek. Ya ne bileyim bir olay falan çıkartalım, dikkatini dağıtalım.
O- olmaz. Olmaz, o bizi böyle uzun süre idare etmez.
Gerçi bunun kararı da bizi aşar ama.
Ela Hoca mı?
Aynen. Hocam müsait misiniz?
Müsaitim. Gelin. Evet.
Hocam, Ali bir karar aldı. Sizi öyle üzgün görünce.
Oğlunuzu bulacakmış.
Yani...
Yani kendine. Öyle mi? Ee, <laughs> bakın çocuklar. E, dün akşam siz yanlış anladınız. Yani tabii yanlış anlarsınız çünkü günün sadece birkaç sayfasını okumuşsunuz.
Hocam, ben bütün gününü okudum.
Ali'nin annesi sizsiniz. De Ali bunu bilecek mi?
Bizce bilmeye hakkı var.
Bilmem. Belki sonra. Çok sonra. Ali kıymetli mi senin için?
Hı hı.
O zaman bilmesin. Yani doğrusu bu. Söz verin bana. Olur mu?
Yok, yapamayız hocam. Yapamayız yani ben ben böyle bir şey yapamam.
Ali için de mi?
Yani, ya, ben yalan söyleyemem Ali'ye. Şıp diye anlar gözüme bakınca.
Hocam, siz en iyisi bir çözüm bulun.
Şey hocam, bir konu vardı da.
Sizinle ilgili. Biz de arkadan iş çevirmek istemedik.
Konu oğlunuz.
Ee, duydum. Onu bulmak istiyorsun.
Nereden duydunuz?
Biz de şimdi onu konuşuyorduk. Ee, bakın çocuklar, e, çok teşekkür ederim size. Ama e, ben oğlumu buldum.
Gerçekten mi? <laughs> Abi çok iyi ya.
Sevindim.
Of hele şükür. Harika bir haber bu.
Görüştünüz peki hocam?
E, gördüm diyelim. <clears throat> Uzaktan.
Nasıl oldu peki?
Ali boş ver ya. Yani görmüş. Daha ne olsun?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.